Selamünaleyküm arkadaşlar. Neredeyiz? Tahmin edin. Vezneciler'deyiz. İstanbul Üniversitesi'nin önündeyiz. Fatih Belediyesi çok güzel bir şey yapmış. Mamamatik yapmış. Biliyorsun böyle güzel şeyleri ben gördüğüm zaman paylaşıyorum arkadaşlar. Bakın. Buradan parayı atıyorsunuz. Fatih Belediyesi'ne de teşekkür ediyorum. Hayvanlara verdikleri desteklerden dolayı vatandaş olarak bak mama da şey olmuyor. Parayı attığınız gibi mama buradan düşüyor. Şimdi mama var. Açmanın bir anlamı yok. Bozulmasın arkadaşlar. Her zaman diyorum ya, israf haramdır. Güzel kedi paticikleri koymuş. Hayvanseverlerin olmazsa olmazı. Fatih Sultan Mehmet Han'ın şeyi de burada. O da çok hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel bir olay yapmışlar. Kedicikler candır arkadaşlar. Sokak hayvanları candır. Ben ağırlıklı kedileri seviyorum. Köpekleri de severim de kedilere biraz daha düşkünüm arkadaşlar. O yüzden ben şimdi ev ortamı apartmanda olduğum için bahçeli alanım olmadığı için köpeklere bakamıyorum. Eve de sokmuyorum arkadaşlar. O yüzden bu benim kendi kişisel düşüncem. Sonuçta herkes kendi bildiğini yapabilir mi mesela. Şöyle gösteriyorum. Elektrikle çalışıyor tavanı da arkadaşlar. Yani elektriğe de gerek yok.